Herkese merhabalar. Sağlık Bakanlığı illerin 100 binde vaka sayısını gösteren insidans haritasını yayımladı. Bu harita çok önemli. Aslında biz şuradaki renkli haritaya daha çok dikkat ediyoruz. Ancak il ve ilçe hıfzıssıhha kurulları ve valilikler buradaki haritadaki insidans haritasındaki verileri çok önemsiyor illerle ilgili kısıtlama kararları alırken. Bu bir ildeki yükseliş, düşüş çok önemli oluyor bu haritadaki veriler ışığında. Valilikler bu değişimleri hafta hafta gözlemliyorlar. Peki hangi illerde vakalar arttı? Hangi illerde vakalar azaldı? İkinci dönem okullarla ilgili, eğitimle ilgili kritik iller hangileri? Hangi illerden yeni kararlar gelebilir? Ne gibi kararlar olabilir? Şimdi sizin için detaylı olarak analiz ettik. Bu görmüş olduğunuz 20-26 Mart tarihleri arasındaki en çok vaka görülen iller 100 binde. Samsun epeydir birinci sırada. İstanbul yine bayağı arttı. Yalova, Giresun, Sinop, Çanakkale, Balıkesir, Konya, Kastamonu, Kilis, Ordu, Kırklareli, Malatya, Amasya, Trabzon, Tokat, Tekirdağ, Edirne, Kocaeli, Kayseri, Rize, Çankırı, Osmaniye, Eskişehir, Çorum, Aksaray, Bilecik, Erzincan, Adıyaman, Ankara diye ilk 30 bu şekilde ilerliyor. Biraz aşağıya doğru indireyim sayfayı. Siz de ilinizin kaçıncı sırada olduğunu görürsünüz böylelikle. Ve gördüğünüz gibi Şırnak, Siirt, Şanlıurfa, Mardin, Van, Muş, Hakkari, Diyarbakır, Bitlis, Uşak, Batman ve Kars en az vakaların görüldüğü iller. Bu illerden okullarla ilgili kararlar da gelmeye başladı açıkçası. Mesela buradan 30. sıradaki Ankara'ya bakıyoruz. Okullarla ilgili herhangi bir kısıtlama kararına gitmedi. Ancak 25. sıradaki Çorum'a bakıyoruz. Ara sınıfların 5, 6, 7, hazırlık 9, 10 ve 11. sınıfların kapatılmasına karar verdi. Bu vaka sıralaması aslında bize tek başına bir şey anlatmıyor olabilir. Çok şey anlatmıyor olabilir. Bir de haftalık farklar var. Ne kadar artmış, ne kadar azalmış. Gelin bir de ona bakalım. Bu görmüş olduğunuzda bir hafta boyunca 13, 19, 20, 26 Mart en çok vakaların arttığı iller. Dikkat edin, birinci sırada İstanbul var. Size hemen ilk 30'u sayayım. İstanbul, Çanakkale, Kırklareli, Malatya, Kastamonu, Yalova, Çankırı, Eskişehir, Bilecik, Tekirdağ, Çorum, Bayburt, Amasya, Kocaeli, Bolu, Konya, Samsun, Yozgat, Ankara, Erzincan, Kilis, Karaman, Kayseri, Ordu, Bursa, Bartın, Sivas, Sakarya ve Balıkesir diye gidiyor. Bu haritada bugün bu haftaki verilerde şöyle bir fark var. Geçtiğimiz haftalarda az da olsa vakaların azalışta olduğu iller vardı. Ancak bugün az da olsa mesela Van'da görüyorsunuz en az vaka artışı 4.17. Tüm illerde vakalar son bir haftada artmış. Azalan il yok. Bu görmüş olduğunuz renkler de illerin yeni renk haritaları. Hemen bakalım. Şurada 13. sırada görüyorsunuz Çorum var. Çorum'da ara sınıflar kapatıldı örneğin. Hemen geliyorum biraz aşağıya. 21. sırada Ankara var. En fazla artış olan yerlerde. Ankara'da herhangi bir kısıtlama gelmedi. Mesela Bursa'da var. Bursa'da ara sınıflar kapatıldı. Hazırlık 9, 10, 11, 5, 6, 7. sınıflar. Diyeceksiniz ki hocam yani neden böyle oluyor? Mesela Bursa'da kapatma gelmedi okullarla ilgili ama Bursa'da geldi ama Ankara'da gelmedi. Neden böyle oluyor diyeceksiniz. Hatırlayın, Milli Eğitim Bakanımızın bir sözü vardı. Bir ilin rengi değişirse, vakalar artarsa pat diye okulları kapatmayla ilgili bir kararımız olmayacak. Öncelikle başka tedbirlerle vakaları düşürmeye çalışacağız dendi. Aslında bu illerin hepsinden hemen hemen her gün yeni tedbir kararları geliyor. Kimisi halı sahalarda yasak geliyor, yüzme havuzları kapanıyor, lokantalara HES koduyla girme zorunluluğu, kritik caddelerde denetimler artıyor, maske denetimi artıyor derken aslında yeni tedbirler geliyor. En son okullarla ilgili mecbur kalınmadıkça okullarla ilgili yeni bir tedbir açıklanmıyor. Dolayısıyla da bu illeri böyle değerlendirmek gerekir. Niye bir ilde gelirken başka bir ilde gelmiyor diyebilirsiniz. Örneğin Ankara'da şu anda ek tedbirlerle vakaların artışının önüne geçilemezse önümüzdeki haftalarda Ankara'yla ilgili de bir karar gelebilir okullarla ilgili. Ama şu anda mevcut durumun devam ettiğini unutmayalım. Bir de bu görmüş olduğunuz vakaların artış seyri bu şekilde devam ederse kaçınılmaz olarak yeni tedbir kararları gelebilir. Bunu zaten yetkililerimiz de söylüyor. Ve bunların içinde okullar da olabilir. Bildiğiniz gibi yeni tedbirler de açıklandı. Hafta sonu sokağa çıkma yasakları genişletildi. Ramazan'da cumartesi pazar tüm Türkiye'de olacağı söylendi. Ek tedbirler geldi diyebiliriz kısmen de olsa. Ancak bu önümüzdeki birkaç haftalık süreçte bu vakaların düşürmesine yetmezse eğer daha fazla tedbirlerin gelmesinde yetkililerin açıkladığı gibi gündemde olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki birkaç hafta kritik, özellikle de mavi ve sarı iken turuncu ve kırmızıya geçen illerimiz bir bir kararlarını açıklamaya devam ediyorlar. Bu illerde ara sınıfların kapatılması ile ilgili yeni kararlar gelebiliyor. Görmüş olduğunuz en riskli iller, en çok vaka artışı olan iller bu şekilde ve bu illerde eğer ki bu vaka artışını terse döndüremezsek, azalışa çeviremezsek okullarla da ilgili yeni tedbirlerin gelmesi her zaman için muhtemel olduğunu unutmayalım. Bu konuda gelişme oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.